on senedir uğraşayım.
Şu anda şu tabelayı görüyorsunuz. Tepeköy'e hoş geldiniz. Bir de şu yola bakın. Tepeköy'e nasıl hoş geleceksiniz?
Dört mahalleye giden yola dönüş yok. yedi kilometre uzaklıktaki kavşaktan dönmek zorundalar. Herhangi bir acil durumunda ambulans veya itfaiye bile buralara ulaşmak için yolu yedi kilometre uzatmak zorunda kalıyor. Topraktepe, Şahnahan, Tepeköy, Sütlüce sakinleri mağdur. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz yolda girişleri var. Fakat karayolunda herhangi bir dönüş bulunmuyor. Bölge halkı da toplanarak duruma tepki gösteriyor. Malatya Sivas Karayolu'nda Yeşilyurt sınırları içerisinde bulunan Şahnahan, Sütlüce, Tepeköy ve Topraktepe mahallelerine direkt giden yol kapatıldı. Bu mahallelere gitmek isteyen yaklaşık yedi kilometre uzaklıktaki kavşaktan dönmek zorunda kalıyor. Bu mahallelerde yaşayan vatandaşlar da eylem yaparak seslerini duyurmaya çalıştı. Karayolundan mahallelerine bir bağlantı yolu yapılmasını isteyen vatandaşlar seslerini duyurmak için kendilerini yola attı ve bu soruna bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Burada mahalleye girmek için üste gitsen yedi kilometre, sekiz kilometre, altta gitsen aynı şekil. Komşumun evi yandı. İtfaiye Tilek'e gitti iki tanesi. İki tanesi özel köyüne gitti. Gelene kadar adamın evi kül oldu. Bir hastamız oluyor, ambulans geliyor, aynı sıkıntı. Yani burada bize bir cep vermelerini istiyor. Başka bir sıkıntımız yok. Devletine de yok, milletine de.
Köye, burada iki yüz elli haneye yol yok, giriş yok. Hastamız oluyor, itfaiye, e, ambulans gelemiyor. Evimiz yanıyor, itfaiye gelemiyor. Bir yere adres veriyoruz, navigasyonla adam gelip burada yola köye girecek yol yok. Yani bunun yetkilerin bir an önce çözmesi lazım.
E, adam diyor ki şehirde gelecek, biz şehirde oturuyoruz. Burada geri dönüp gidiyor. Nereden? Yol yok, kavşak yok. E, tarif et et ya da adam şaşırır geri koyuyor gidiyor yani. O kadar ki mağdur oldu. Ölümüz bile mağdur ya.
Ben il başkanını aradım. Milletvekilini aradık. İl başkanı diyor ki ya daha sanki haberi yokmuş gibi. Sadece seçimde seçime mi gelip bu vatandaşların derdini dinleyecekler? O için mi gelecekler? Bu yollar ne için var? Vatandaş için var. Vatandaş yolu olmadığı zaman, servisçiler gidemediği zaman mazot zaten petrol bu fiyat olmuş. Dolar almış başını gidiyor. Peki bu vatandaşlar nasıl işine gidecekler? yedi sekiz kilometre gitsinler, yedi sekiz kilometre gelsinler, on beş kilometre. Zaten burada Malatya on üç kilometre.
Biz de isteriz kısa mesafede evimize ulaşmayı. Hani niye kendi yolumuz dururken uzatalım, değil mi?
Köy minibüsünün şoförüyüm. Ben e, dört beş kilometre gelip dönüp köyün içine giriyorum. Benzin fiyatı, benzin fiyatında otuz lira. dört tane yolcuyla geliyoruz. yüz elli milyon yakıt yakıyoruz.
Şahnahan Mahalle Muhtarı Mehmet Şimşek de yaşanan sıkıntıyı anlatarak bölge sakinlerinin mağduriyetinin giderilmesini istedi.
Kuzey çevre eskide bizim yolumuz şu ileride vardı. Sıkıntımız yoktu. Kuzey çevre girince oraya çukur yaptı. Köprü yapacak iki sene, üç senedir ha yaptık yapacağız. Burada bir geçen karayollarına gittim. Buradan bir tali yol istedik. Yani köprü yapılana kadar. İki sene de uyarlar biz işte. Oldu olacak, oldu olmayacak. Yani halk perişan yapıyor. Halk altı yedi kilometre yapıp tekrar buna gel, buraya geliyor yani. Yazık, mazot pahalı, gaz pahalı, benzin pahalı. Derdimizi anlatamıyor. Karayollarına gidiyor, geliyor boş. Taleplerim köprünün yapılması. Köprü yapılana kadar şurada bir tali yol bize vermeleri lazım. Zaten açacağız şimdi. Başka yolu yok.